Pasif agresif derken nasıl örnekler veriyor kaynak? Dijital ortamda nasıl oluyor bu?
Şöyle düşünelim, mesela kaynakta bahsedilen bir taktik, mesajı görüp okuduğunu belli ediyorsun ama sonra bilerek uzun süre cevap vermiyorsun. Bu doğrudan yüzleşmek yerine karşı tarafa bir sitem, bir hoşnutsuzluk iletme yolu gibi. Ya da o klasik, "Aa kusura bakma yeni gördüm" bahaneleri. Mesajın çoktan görüldüğü biliniyorsa inandırıcılığı kalmıyor tabii. Gerginliği artırıyor.
E tabi bu durumla başa çıkmak için de bizler bir şeyler geliştirmişiz. Mesajı görmeden silmeye çalışmak, yanlışlıkla oldu demek, unutmuş gibi yapmak ve en popüleri mavi tikleri kapatmak. Kaynak bunu modern bir beni rahat bırakın manifestosu gibi yorumluyor hatta.
Evet, ama kaynak şunu da ekliyor, bu çözüm de kendi içinde bir ikilem barındırıyor. Tikleri kapatmak kişisel bir sınır çizme eylemi, tamam, ama karşı tarafta yeni sorular doğuruyor.